Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bu manyak bebekten kaçmaya çalışıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere elinde bir lollipop'a benzeyen bir şey var yani. Ondan kaçmaya çalışacağız. Bakalım kaçabileceğiz mi? Bu arada kanalımızın ilk videosu, o yüzden kanalımıza abone olup bildirim açmayı, videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlarım.
Benden kaçamayacaksınız.
Aha, kaçamayacağız, görürsün sen, öyle bir kaçacağız ki. Hadi bakalım, oynaya basıyorum arkadaşlar. Şöyle oynaya bastım, yeni doğan modunda oynuyoruz. Aha da vallahi da geldik arkadaşlar. Yanımda da böyle bir tane bir garip bir tane bir çocuk var yani. <laughs> Hoş geldin. Baksana rengarenk mengarenk garip bir şey yani.
Hoş buldum.
Neyse, acil durum gücü kapanıyor diyor. Aha buraya basıyoruz. Aha bastık, ne oldu? Bir şeyler oldu. Bak burada run diyor. Yani koş diyor. Koş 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 koş. Aha bak buradan zıplıyoruz herhalde. Aha bizimle beraber birisi daha geliyor ama bak. Şöyle zıplayalım. Aha da tamamdır. Burada ne var? Aha bak burada bir yer var. Açalım bakalım. Aha açtım. Gel gel gel, neredesin? Gel gel. Bakalım nerede şu an, neredeyiz? Aha bakayım. <gasps> Aha burada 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 bak burada burada ağlıyor ağlıyor ağlıyor.
Hayır, benden asla kurtulamayacaksınız. Sizi bir bulursam öldüreceğim.
Aha bak öldürdüm bak şu anda. Sen ne düşünüyorsun bunun hakkında?
Bu bebek manyak.
Vallahi bu manyak bebekten kaçacağız arkadaşlar sizlerle beraber. Bak burada bir tane daha arkadaş ne diyor? Aşağı mı ineceğiz? Bakalım. Aha, aha indik. Tamamdır, neredeyiz? Ölmedim ben, tamam. Garip bir yere geldik. Bebeğin herhalde oyuncu. Oho bu ne? Aha, aa burada.
Size gününüzü göstereceğim. Siz kimsiniz? Beni buraya geliyorsunuz. Öldüreceğim sizi.
Ya tamam tamam hadi öldürürsün ha, ha bak kesin öldürdüm bak şu anda. Hadi bakalım şöyle anda tamamdır. Hadi şöyle parkur yapıyoruz. Tabii arkadaşlar bizler parkur prosuyuz bildiğiniz üzere. Tamamdır, ölmeden bir dakika buradan da buraya atlayacağız. Tamamdır. Tamamdır, çok on numara beş yıldız şekilde atladık. Sen neredesin? Sen de geliyor mu? Aha geliyor.
Ben geride kaldım ya. Çok zormuş parkur.
Koş koş koş. Vallahi baya bir zor bir parkur. Aha buradan sonra nereye gideceğiz? Buradan karşıya mı atlayacağız? Bir dakika, bunun üzerine atlayacağız herhalde. <gasps> Dur yanlış <laughs> atlayamadım. Bak şurada helikopter var. Onun üzerine atlayacağız. Aha tamamdır. <laughs> Tamam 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 tamam. Tamam öldüm, neredeyse ölecektim. Sen neredesin?
<laughs> Öldüm.
<laughs> Ben nasıl geçtim anlamadım ama hadi. Hadi geç.
<laughs>
<laughs> Çok güzel düştü bu arada. Bir daha atla bakayım hadi. Gene mi düştümdür? Buna basınca ne oluyor? Aha. Burada bir şeyler açılıyor. Sen hala gelemedin mi?
Yok, kafayı yedim ben burada.
Bir daha atla hadi. Çok kolay. Atla.
<laughs>
Neyse tamam. Sıkıntı yok. Ben de buradan buraya atlıyorum. Aha tamam, buradan mesela buradan izleyebilirim. Hadi bakalım şu parkurda ben yapalım. Bu kolay parkur arkadaşlar. Bunlar yani basit biliyorsunuz. Şöyle atlıyoruz. Tamamdır. Bu ne böyle? Buna tıklasam ne oluyor? Ha bu başka bir şeymiş arkadaşlar. Bu parayla alınan bir şey. Bende para yok. Hadi bakalım şöyle atlıyoruz. Bu Hop hop hop, tamamdır tamamdır, geldik bir yere. Tank var la burada. Ya bu ne? Aa, bu da Robux istiyor. Ben Robux vermem arkadaşlar. Ben asla Robux vermem. Şurada ince, bir dakika, şöyle çok ince burası. Burası çok dikkatli olmamız lazım. Ben bunu yapana kadar da arkadaşlar sizler de hala kanalımıza abone değilsiniz. Hemen kanalımıza abone olun. De, abone değilsinizdir ilk videomuz arkadaşlar sonuçta. O yüzden hemen kanalımıza abone olup bildirim açmayı. Videoda beğenmeyi unutmayın. Oha, bu nasıl karakter böyle?
Arkadaşlar burada abone olduktan sonra yanında çıkan bir çan var.
Oha.
Onu da basmayı unutmayın.
Aa bak burası dikkat, dikkatli olmak lazım. Bir dakika. Bu garip bir yer. Tamamdır, ben geçmeyi başardım. Sen neredesin?
Ben düştüm.
Aa bak topu kullan diyor. At aşağı mısın? Aha! Uçuyoruz. Atamdır. Geldim. Bir yere geldim. Sen o musun? Bir dakika. Evet osun sen herhalde. Hop zıpla bakayım. Zıpla. Aha sen. Ha oradasın. Atlıyor. Aha, geldi arkadaşlar.
Ne oluyor?
Ben bir an valla şuradaki çocuk zannettim seni de. Aa bak o çocukta ne oluyor? Ha aşağı düştü bak. Bak izlesene bak, ölecek herhalde bak bak. Yapamıyor bak. Bak şuraya yapamıyor. Bak atladı.
Bu çocuk.
Ha atladı. Bak düşecek şimdi.
Düşecek.
Lan nereye gidiyor lan o? <laughs> Bak. Kaldı orada çocuk. <laughs> Neyse hadi gel biz devam edelim. Onu boş ver. Hadi bakalım şöyle çıkalım şuradan merdivenlerden. Hoppala tamamdır. Şöyle çık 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 tamamdır. Ne diyor bu? Aha bak gene mi? Ya Allah'ım gene buralara girdik arkadaşlar. Gene havalandırmaya girdik ya. Gene havalandırmaya girdik. Hadi girelim bakalım şu Bobby'nin gününü gösterelim arkadaşlar. Aa ne oluyor? Nereye geldik? Şahi bebek Bobby uyuyor. Aha bebek uyuyor diyor. Aa burada burada bebek burada. Bak bak dur dur, sessiz olmamız lazım. Bebek uyuyor arkadaşlar. Vallahi uyuyor bak. Ne böyle? Oğlum böyle bebek olmaz yani. <laughs> Oh! Aa!
Kaç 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 kalktı.
Aa! Aa geliyor. Kaç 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 kaç. Aa, arkada arkada koş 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 koş. Geliyor.
Bu bebek nasıl bebek, nasıl uyuyordu az önce?
Nasıl bebeksin sen böyle?
Gel buraya, öldüreceğim sizi, gel.
Hayır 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 kaç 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 kaçmam lazım kaçmam lazım kaçmam lazım. Ha, koş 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 koş. Aa, bırak peşimi pis mutant.
Yakalayacak yakalayacak, koş koş koş.
Aa, koş pis mutant ya arkadaşlar, pis mutant hala peşimde. Koş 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 koş. Hayır hayır beni yakalamayacaksın. Tamamdır. Nerede? Düştü mü?
Arkanda.
Burada. Ne oldu? Aa! Ne oldu? Buraya tırmanamıyor mu? <laughs>
Tırmandı.
Ben ben de tırmanmadı. Vallahi ben harbi mi?
Benim peşimdeydi, kaçtım ben. Üste çık, üste çık, üste.
Ben, ben de merdivenden tırmanamadı.
Burada ağlıyor.
O zaman bir bug oldu. Dur bakalım şuradan çık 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 çık. Bu ne?
Bu bebeği görmüyor musun? Ağlıyor.
Açtım kapıyı. Geldim.
Allah, kaç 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 kaç. Burası ne ya, gene havalandırmaya mı geldik biz ya? Aa, hayır Bobby, hayır hayır olamaz.
Gel buraya.
Hayır ya. Dur. Aa, ne oldu, içine girdik arkadaşlar. Aa, bu Bobby'nin içine girdik arkadaşlar şu anda.
Bebek yedi.
Bebeğin içine geldik. Olamaz böyle bir şey. Bir dakika, kalk ayağa kalk. Koş koş koş. Bebeğin içinden çıkmamız lazım. Hadi bakalım. Aa, bu bebeğin içinde de garip garip yaratıklar var. Hadi bakalım şöyle. Hop tamamdır. Top tamam. Hop. Hop tamamdır.
Bu bebek tüm oyuncakları yemiş ya.
Tamamdır ve tamamdır. Aa, bebeğin içi çok garip bu arada fark ettiysen. Aa tamamdır. Parkur yapalım arkadaşlar. Allah! Onlar zehirli miymiş ya?
<laughs> Evet.
Tamamdır. Hoppala tamamdır. Hop. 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 Tamamdır, işte bu kadar arkadaşlar. Şöyle atlayalım bakalım. Atladık. Tamam, dikkatli olmamız lazım. O bebeğin içinde bile parkur var yani. <laughs> Sen nasıl düştün oradan derken ben de aynı yerde düştüm. Hop. Hop tamamdır arkadaşlar. Yeşil be bezelyeye yuvarlanmaya dikkat et. Ne? Anlam. Aa, ne oluyor? Tamam bu sefer. Aa geliyor. Geliyor. Nereden gideceğim? Aa. Arkadaşlar bu sefer başaracağım. Bak gene bezelye geldi bak. Bak git buradan. Git buradan, seni gidip pis bezelye seni koş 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 koş. Allah tamamdır. Bezelye gelmedi hala. Kaçarız değil mi? Ko koş koş koş. Bezelye gelmesin bir daha. Bezelye geliyor. Hayır ya. Hayır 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 ya. Aha tamamdır. Saklan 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 saklan. Tamamdır. Koş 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 koş.
Gel gel takip et takip et takip et.
Koş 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 koş. Geldi geldim gelmeden, bezelye gelmeden hemen şuraya girmemiz lazım. Hemen şuraya girmemiz lazım. Şöyle tamamdır. Gir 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 gir. Tamam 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 tamam. Sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok. Koş.
Sağ tarafa kere gireceğiz.
Koş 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 koş. Bezelye gene gelecek. Tamamdır. Kemiklere geldik. Aha tamamdır. Bu garip bir bebeğin, manyak bebeğin kemiklerine geldik arkadaşlar. Aha kemiklere bakın, çok enteresan bu arada. Hadi atlayalım. Tamamdır. Hop. Hop hop. Biraz kafa karıştırıcı burası ama buraya başaracağız arkadaşlar. Aşağı düş. Tamamdır arkadaşlar. Gene en yukarıya kadar çıkmayı başardık yani. Buradan sonra ne var?
Radyoaktif bebek var.
Ya bu bebeğin içinde <laughs> neler var böyle? Bir dakika. Biz aynen şuradan atlayacağız herhalde. Tamamdır. Şöyle. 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 Hadi başardım işte bu be. Hadi gel bakalım.
Bebeğin içinde fabrika var. Bu nasıl bebek?
Vallahi bu bebek daha yukarı git diyor bize. Tamamdır, gidelim. Tamamdır, geldik gene bir yere. Burası ne? Aha. Bastım. Neye bastım? Aha. Bunlar ne? Aha götür.
Bunları sen buraya build yap.
Aha götürüyorum bir yere. Harbi götürüyoruz. Bunu al, buraya koy. To tamamdır, bu kadar basit. Aa, tamamdır, tam ölmedim. Tamamdır, işte bu kadar arkadaşlar. İşte parkur burası böyle oluyor. Buradan da aşağıya atlıyoruz ve nereye geldik? Aha garip bir yere geldik arkadaşlar gene. Aa ne oluyor? Aa flash oldum. Tamam koşuyoruz koşuyoruz. Hoppa tamamdır işte bu be. Arkadaşlar her zaman bunu istemişimdir. Koşuyoruz arkadaşlar. Flash olduk arkadaşlar. Hadi bakalım koş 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 koş. Aa Bobby'ye gidiyoruz. Bobby orada arkadaşlar. Aa öldüm. Geliyorum Bobby. Geliyorum. Sana geliyorum. Aha da vallahi da geliyorum arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde. Dur dikkatli olmam lazım. Hoppa tamamdır. Geldim işte. Aha buradan sonra. Aa bak burada bir şey var arkadaşlar. Şöyle almaya gideceğim bunu. Sanırım Bobby'yi yeneceğiz arkadaşlar sonunda. Silah mı bu?
Aha. Aldım. Kimsiniz lan Bobby askerleri sizi? Tamamdır arkadaşlar. Hepsini teker teker yeneceğim şimdi. Gelin bakalım. Da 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 da. Göstereceğim size gücünüzü. Aha tamamdır. Tam bunu da yendim arkadaşlar. Al bakalım kafana mermi. Size gücünüzü göstereceğim arkadaşlar. Bisepsleri görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bu bisepslerin gücünü göstereceğim. Hadi bakalım. Al bakalım sen de şunu. Al bakalım. Al bakalım, az kaldı arkadaşlar. Of, nerede sürüyordum ya? Arkadaşlar neredeyse dokunuyordum, valla zıplıyor. Al al, tamamdır. Bunu da yendim arkadaşlar. Al bakalım sen bunu. Al bakalım Bobby, sana gününü göstereceğim. Tamamdır. Azıcık bir şey kaldı. Canı çok az kaldı. Şunu da, şunu da yenersem tamamdır, işte bu kadar. Şimdi sıra sende. Sıra sende. Aa, kaçtı gitti arkadaşlar vallahi billahi da. Tamamdır. Ne diyor şimdi? Koş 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 koş. Aha, garip bir yere geldik gene. Sen neredesin? Sen yok musun?
Ben bitirdim.
Bitirdin mi?
Evet.
Bir dakika, hadi diyor burada, hadi yazıyor. Aha, geliyorum.
Oradan koşacaksın, çok uzun koşacaksın daha.
Valla. Aha.
Sabaha kadar koşman gerekiyor.
Ben koşmuyorum ki, arabaya bindim.
Arabaya mı bindin?
Ha. Araba var.
Beni de al. Ben koşuyorum.
Aha, orada kendimi görüyorum. <laughs> Oha. O nasıl oluyor ya? Bunlar sen misin?
Yok. Ben tam karşıdayım.
Atla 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 atla, arabaya atla.
Dur.
Lan. Aha, tamam ben. Aha, burnundayım arkadaşlar.
Bak getir beni. <laughs> Böyle çok.
Aha, kendimi görüyorum. Kendime ateş edebiliyor muyum? Haydi.
Kendini niye ateş ediyorsun?
Arkadaşlar kendimi gördüm burada. Evet arkadaşlar, bugün bu görmüş olduğunuz bu manyak bebekten kaçmayı başardık arkadaşlar. Daha çok bu tarz videolar için kanalımıza abone olup bildirim açmayı, videoda beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi gerçekten çok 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 seviyorum canım arkadaşlarım. Mutlaka kanalımıza abone olmayı, bildirim için videoyu da beğenin arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Kanalımıza abone olun. Bay bay.
Like atmayı unutmayın.